Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşılayayım arkadaşlar. Bugün sizlerle eski videolarımı izleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Bakalım ne, ne tipteyim eski videolarımda. Ee, bakalım arkadaşlar. Şimdilik benim bilmiyorum kaç videom var. Bakacağız şimdi. İlk önce arkadaşlar bunlar e, dayım kızı ve oğlu. Hmm, isterseniz en ilk ilk videoya, daha doğrusu ilk videoda kendim izlemiştim. Bakalım ne tipteyiz. Neye benziyormuşuz. Aa, ne bildiğin ağzımıza sıçacağız.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoya karşıyayım. Arkadaşlar sizin, sizlerle e, Outlast yüklüyorum. E, Muhammed'le beraber sizlere Outlast çektim. E, yani yirmi dört nokta altı yani
Allah rahmet, rahmet eylesin. Bu ne tip lan? Bu ne ses? Böyle bir şey geldi. Ay ya neyse. Sonra, sonra Tanki Online gelecek diye bir videomuz var. Bakalım bakalım. Ne boktur.
arkadaşlar ilk videoda e, bir şey söylemeyi unuttum.
Bu ne oğlum, bu ne? Bu videolar bana mı ait? Ya hiç ya, güzel yani. Kendi videolarım sonuçta. Sonra C D'lerim diye bir video var. Bunu bir hafta önce çekmişim. Bunu da güzel. Yani bunun nesine bakacağım, güzel çekmişim. Ben de introm var. NDNG-Muko introm var. Arkadaşlar direkt like atın. Ee, yani isterseniz de. Yani isteyene öylesini yaparım. Bedava. Sonra World of Tanks diyecek diye bir videomuz var. Ee, emal bulamadım arkadaşlar. O yüzden çekemeyeceğim sizlere. Bakalım bu nasıl. Buna e, ahırına kadar bakalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoyla karşıyayım arkadaşlar.
Ne kendime geliyorum ya.
E, bugün sizlerle e, bir duyurum daha olacak. E, yani arkadaşlar ben e, World of Tanks yükledim arkadaşlar. İnternetten yükledim daha doğrusu. İki buçuk saat falan çekti. E, yine sonuçta yükledim sizler için. Şimdi arkadaşlar as-, esas duyuru.
Günde bir tane World of Tanks çekeceğim arkadaşlar. Sonra G T A beşte yükleyeceğim arkadaşlar.
Hemen bulamadım. Hemen bulamadım.
Ee, yani orada orada iki saat kaldı. Onu yani e, yarından itibaren iki saatten sonra sizlere Outlast'ta günde orada bir tane gelecek arkadaşlar.
Ee,
Muhammed'le beraber. Sonra sizlere acı cezalı oyunlar falan, e, challenge'lar falan çekeceğim arkadaşlar. Sağ olun. Böyle tarz videolar gelmesi için like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Bok gibi. Boktan farkı yok. Güzeldir yani. Ee, eski videolara bakınca güzel çekmişim ama ne bileyim benim hoşuma gitmiyor. Şimdi bunu arkadaşlarım da izliyor arkadaşlar. Yani e, dislike falan da atıyorlar. Atmayın arkadaşlar, like atın. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Sağ olun. Bu benim kanalımda e, otuz beşinci mi otuz altıncı videom oldu. Bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bye bye. Sağ olun.